Bugün sizinle TikTok'ta bir hayat hileleri yapacağız. Şöyle peçeteyle bir tane şunu alalım. Bak şunu yapacağız. Bir tane buldum. Başka malzemeler yoktu. Şimdi yapalım. Hadi bakayım. Şurayı sabitleyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Sabitleyeceğim onu şimdi. Heh, tamam. Arkadaşlar yapıyorum şimdi. Olmadı. Heh. Hı. Bakın şimdi. Arkadaşlar bak su düşmüyor. Gördünüz mü? Sallıyorum. Olmuyor. Bakın ucunda peçete var çünkü. Bakın şimdi. Arkadaşlar oldu. Şimdi döndürelim. Yeniden yapalım. Şimdi bu ıslanacak yeri yeniden yapacağız. Benden buna 9 puan gitti. Çünkü gereksiz. Yok be, 6 da verebilirim. Çünkü gereksiz bir şey. Yani gereksiz. Arkadaşlar peçete. İçeyim. Hı. Arkadaşlar bu kadardı. Bu videomuza 50.000 like gelir mi? Şimdi videomuz bitmiştir.